Ana, atlar nerede yürür?
Atlar nerede yürür anneciğim?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bir düşün bakalım.
Nerede yürür acaba atlar? Bak çok güzel bir şey yaptım.
Bence de çok güzel olmuş. Nasıl yaptın peki?
Önce onları buraya dağıttım.
Sonra?
Ondan sonra renklendirdim.
Sonra?
Şimdi de şey yapacağım. Süslemeleri yapacağım. Şöyle şuraya süs. Yani şey yapıyorum ben şimdi. Neydi? Süslemecilik etkinlik.
Etkinlik.
Aha, süslemecilik etkinlik. Bana yardım etmek ister misiniz?
Tabii ki yardım etmek isterim anneciğim.
Bak, anne demene gerekiyor.
Ha, sana mı anne diyeceğim?
Hı, bana.
Tamam, peki sana yardım etmek istiyorum anne.
Tamam. Tamam kızım, yardım edebilirsin.